Dünyanın en kapsamlı tam metin PubMed derlemesi olan MEDLINE Complete Kullanıcı Kılavuzu'na hoş geldiniz. Tıp ve sağlık bilimleri alanında temel indeks olan MEDLINE veri tabanı, araştırmacılar tarafından çoğunlukla PubMed adıyla anılır. Aslında PubMed, National Library of Medicine'in tarama platformunun adıdır. Bu platformun taradığı veri tabanı ise MEDLINE olarak adlandırılmaktadır. Açık erişimli bibliografik bir veri tabanı olan MEDLINE'a, PubMed'in yanı sıra EBSCO gibi ticari tarama platformları aracılığıyla da erişilebilmektedir. MEDLINE'ın bibliografik versiyonuna tüm üniversiteler EBSCO üzerinden TÜBİTAK ULAKBİM ile yapılan anlaşma gereği erişim sağlayabilmektedirler. MEDLINE Complete ise standart PubMed kayıtlarının yanı sıra iki bin beş yüzden fazla PubMed dergisini tam metin olarak içeren dünyanın en kapsamlı tam metin PubMed derlemesidir. MEDLINE Complete ile sunulan aktif tam metin dergi sayısı iki bine yakındır. Buna bağlı olarak şunu söyleyebiliriz ki MEDLINE Complete veri tabanında PubMed dergilerinin yüzde otuz beşinden fazlası aktif tam metin olarak yer almaktadır. Tıp ve sağlık bilimleri alanındaki en saygın yayıncıların en önemli dergilerini tam metin olarak içeren MEDLINE Complete, tıbbın her alanına hitap eder. Dergilerin birçoğu arşivleriyle birlikte sunulmaktadır ve erişim yılları bin sekiz yüz altmış beşe kadar uzanır. Orta ölçekli bir kurum bu dergilere tek tek abone olmak istese, hem de arşivleri olmadan, sadece birkaç tanesinin abonelik maliyeti bile on binlerce doların üzerine çıkmaktadır. Dolayısıyla cüzi bedellerle koleksiyonunu güçlendirmek isteyen kütüphaneler, eşsiz bir içeriğe sahip olan MEDLINE Complete'e abone olmaktadırlar. MEDLINE Complete için ayrıca değinilmesi gereken nokta, JAMA dergilerinin tam metinlerine sadece bir ay gecikme ile erişim imkanı sağlamasıdır. Amerikan Tıp Derneği tarafından yayımlanan bu on dergi, dermatolojiden cerrahiye, nörolojiden pediatriye kadar farklı alanlara özel olarak tasarlanmaktadır. Erişim için kütüphane sayfanızın veri tabanları, e-kaynaklar ya da benzer şekilde adlandırılmış bölümünü ziyaret ediniz ve MEDLINE Complete linkine tıklayınız. Bir diğer erişim yöntemi de search nokta ebscohost nokta com adresine giriş yaptıktan sonra EBSCOhost Research Databases servisi altından MEDLINE Complete veri tabanını seçmek olacaktır.
Kurumunuzun internet ağından her iki yöntemi de kullanarak doğrudan, yani kullanıcı adı ve şifre olmaksızın erişim sağlayabilirsiniz. Kampüs dışından erişim sağlamak için lütfen kütüphanecinize danışınız. Eğer kütüphanenizin MEDLINE Complete veri tabanına aboneliği bulunmuyorsa, fakülteniz tarafından kütüphanenize gönderilecek bir yazı ile talepte bulunabilirsiniz. Arama terimlerimizi girdiğimizde, örneğin myocardial infarction, EBSCO'nun ilgililik algoritmasına göre en ilgili kayıtlar en üstte olacak şekilde bir sıralama yapılacaktır ve sonuçlar listelenecektir. Kayıt başlıkları, yazar, yayın, yayımlanma yılı bilgileri, tam metin bağlantıları ve makale içi görselleri sonuç ekranında görebilmekteyiz. Kayıt başlıklarının yanındaki büyüteç işaretinin üzerine gelerek de bu bilgileri görebileceğimiz gibi özet bilgisinin bir kısmını da okuyabiliriz. Ekranın sol tarafındaki panel tamamen daraltıcılara ayrılmıştır. Böylece sonuç listesini farklı kriterlere göre filtreleyebilmekteyiz. Örneğin, sadece tam metin olarak erişebildiğimiz akademik dergi makaleleri arasından iki bin ondan sonra yayımlanmış olanlar listelensin. Bu sonuçları da konu, yayıncı ve yaş bazında daraltalım. Böylece özelleştirilmiş bir sonuç listesi elde edeceğiz. MEDLINE Complete'in kullandığı konu terimleri National Library of Medicine tarafından oluşturulan ve MESH olarak adlandırılan tıp konu terimleridir. İlk makalenin tam metin linkine tıkladıktan sonra bu makaleyi online olarak okuyabiliriz ya da bilgisayara kaydedebiliriz. Ekranın sağ tarafındaki araçları kullanarak şu işlemleri yapabiliriz. Makale tam metnini yazdırma, P D F'yi e-posta ile gönderme, makaleyi kişisel klasöre ekleme, makaleye ait alıntı bilgisini görüntüleme. Dünyada en çok kullanılan alıntı formatlarına göre bu makaleyi kendi çalışmamızda kullandığımız takdirde kaynakçaya nasıl ekleyebileceğimizi gösterir ki bu da kaynakça için hazır bilgi demektir. Bu kaydı kaynakça yönetim programlarına aktarma, kalıcı link bilgisi, makaleyi paylaşmak istediğimizde ya da favorilere kaydetmek istediğimizde kullanmamız gereken linktir ve sosyal paylaşım sitelerine linki gönderme seçeneği.
Ekranın sol tarafındaki içindekiler bölümünü kullanarak bu derginin aynı sayısı içerisinde yer alan diğer makalelere de erişim sağlayabiliriz. Bu temel kılavuzda bahsedeceğimiz bir diğer konu ise yayın bazında arama seçeneğidir. Üst araç çubuğunun sol tarafındaki yayınlar seçeneğini kullanarak dergi bazında da arama yapabiliriz. Örneğin Diabetes Care dergisine bin dokuz yüz yetmiş sekizden günümüze kadar tam metin olarak erişebileceğimizi görebiliriz. Derginin detaylı kaydına gitmek için başlığa tıklıyoruz. Diabetes Care sayılarını yıl bazında listeleyebiliriz ve sadece seçtiğimiz sayı içerisinde yer alan makaleleri görebiliriz. Daha detaylı sunumlar ve bilgilendirme için lütfen bizimle iletişime geçiniz. YouTube sayfamızı takip ederek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.